Bugün sizlere kod videosu yapacağım. Hemen şuradan şurayı bir alalım. Şöyle. Şunu alalım. Yeni gelen. Hemen evimiz yüklensin. Ve videomuza geçelim. Bir sürü sizin için kod ayarladım arkadaşlar. Videoya like atıp <laughs> abone olmayı unutmayın. Hemen üst kata çıkalım. Ya da alt kat daha iyi bence. Hem büyük. Şöyle ilk saç falan vermeyeceğim ama şöyle kaplamasın diye iyi görünüyor. Şunları çıkartıyorum. Şöyle. Tamam. Birinci kodumuz takım olarak vereceğim. Veriyorum. 50 90 ay 50 99 05 99 05 99 05 99 80, bu kadar. Bu kodu yazınca hata mı? Nasıl? Ya bu hata diyordu herhalde. 58 85. Bu da gelmiyordu. Ay. Geçiyorum arkadaşlar. 69 81 69 81 69 81 43 70 43 70. Bakıyorum 84. Evet, bu kadar. Bunu yazınca bir alt geliyor. Ben bunun için bir tane zaten ayarladım bir şey. Onun da kodunu vereceğim size. Ama bu videoya 10 like gelirse bu serinin devamını yapacağım. Ya da 5 like gelirse, yani ne gelirse artık. Hatta yorum çok isterseniz, yorum falan yaparsanız da verebilirim bir sürü kod. Şimdi diğer kodumuza geçelim. Bu kod takım 7020. 7020 0481 0481. Diğeri nerede ya? 01. Bu kadar. Bunu yazınca üstümüz geliyor. Bence bu harika. Hatta bununla da uydu gibi biraz. Ben buna birkaç tane şey daha bakacağım ama etek diğeri de 63 61 pardon 63 61 38 21 38 21.
Diğeri 27. Bu kadar. Bunu yazınca da etek geliyor. Bence çok güzel bir takım oldu. Hemen şöyle bakalım. Acaba şu baykuşya mı çıksam? Daha aydınlık olur. Şöyle açık kalsın, bir şey olmaz. Zaten giremezler. Şimdi şöyle yapalım. Diğer şeyimi geçiyoruz. 62 53 96 53 96 saniye ne? Heh. 15 84 yazdık. Bu kadar arkadaşlar. Siz de görün şöyle. Heh. Bu etek geliyor bu. Bu kodu yazınca böyle bir etek geliyor. Kurbağa gibi bir kombin herhalde bu da. Diğerine geçiyorum. 62 53 62 53 <clears throat> 95 88 95 88 ve 42. Siz de görün. Bakın bu kodu yazınca da üstü geliyor. Bence çok güzel bir üst. Bunu bayıldım. Harika, zil çalıyor. <laughs> Bu kel olaşımla görmesin bize. Bu kim? Acaba bu kim? Tanıdığım biri mi acaba? Neyse. Bu arada arkadaşlar diğer bir tane shortsumda söyleyeceğim. Onu bir tane daha kanalımız var. Benim kuzenimle birlikte kurduğum kanal. Ve onun kanalında veri koyacağım. Başka bir videoda adını söyleyeceğim ve ortak kanalımızın adını da söyleyeceğim. Ona da abone olmayı sakın unutmayın. Orada da grup ekibimizin adı Havalı Giller. Katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken şey yorumlara sadece bir kez Roblox adınızı yazmanız gerekiyor. Geçelim. Diğer takımımıza geçelim. 62 13. 62 13. 58 64. 58 64. 47. <clears throat> Ay. Evet. Bence bu çok güzel bir şey. Altı biraz uzun olsa da böyle ben altına başka bir şey giydireceğim. Bu değil. 62 13 mü? Ha, 15. 62 15. 21 08 08 yaptım. 84. Ay.
Evet, bu kodu yazınca da 6 geliyor. Bakın siz de. Heh, tamam. Şöyle devamına geçelim diyecekken kod bitmiş. Neyse <laughs> şöyle biz bir şunlardan şuradan bir tane saç takalım. Şöyle bunu taktım. Yüzlerden de ay niye olmadı? Yüzler. Hemen şunu takalım. Böyle bir kod bu da. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Otur. Allah Allah.